Okay, let's go.
Ön tarafı bırak X Kral T L. Gel kardeşim şuraya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Akgün gel içeri bekle. Tipi al topunu. Al topunu içeri.
İndir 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 solunu.
Çek bas çek bas çek.
Seni kovalamak zevkti. Ama galiba artık yolun sonuna geldik. Korkak tavuk gibi kaçacak mısın? Başka cana mı koşacaksın? Ya da savaşacak mısın?
Kendinden bizi çıkar, geriye şu kalır.
Korku.
Sen!
Eski canlarınla eğlencene limon sıktım. Yoksa <laughs> eski ölümlerine mi deseydim acaba? Her birinin görgü tanığıydım. Her manasız sonun. Ama sen beni hiç fark etmedin. Çünkü çizmeli kedi ölümle maytap geçen biri, değil mi? Hadi şimdi de geçsene.
Sen ödül avcısı değilsin, yoksa sen
ölüm. Ben bunun hastasıyım. Korkunun kokusu. Ben ölümüm aması yok. Ne oldu sana? Canların şerit gibi geçiyor he?
Ben sana biraz kendimden bahsedeyim.
Yorgun beden,
yorgun gözler,
kalmayan hevesler,
yarım kalan hayaller,
sönük bir kıvılcım, kurutulmuş güzel duygular,
unutulmaya yüz tutmuş hiç susmayan konuşmayan bir insan.
bir hafıza, bir kafa ve hiç
İşte bu da benim hayatımın façaları. Bu da benim hayatımın darbeleri.
Birden Derdim var artık.
Abi eskidendi, eskiden. Bir rahat bırak ya beni. Bir rahat bırak. İçeride dışarıda. Rahat bırak ya. Yok mu senin ailen abi? Yok mu senin çoluğun çocuğun ya? Bırak beni ya. Bırak ya. Rahat bırak beni ya. Rahat bırak.
Hiç anlamadılar.
Paran varsa dostun var, yoksa kaldın çökekte. Menfaatsiz dostluk var sokaktaki köpekte. İyi tanı dostunu, numaradan bir yıkıl. Benden sana bir akıl, aklın varsa tek takıl.
Dostuna küsen düşmanıyla oturuyor, menfaati biten masadan kalkıyor. Herkes birbirinin arkasından konuşuyor, yaşanmamışlar yaşanmış gibi anlatılıyor. Herkes birbiriyle çok samimi ama kimse birbirini sevmiyor.
Nasıl mı geçti iki bin yirmi dört?
Dört yanım ihanet, dört yanım yalan. Geçmemiş bu kış, gelmemiş bahar. Şu koca binaları üstüme yıkan, gülümser önümde yüzlerce zaaf. Umut her şeyden muaf.
Kusura bakma, böyle olmasını istemezdim. Ben evde konsolun arkasına sana bir emanet bıraktım. İnşallah beni affedersin. Hakkını helal et.
Önemli değil Tayfun da uzun süre görüşmeyelim birader be. Harbiden görüşmeyelim, tamam? Hadi eyvallah.
Seni kovalamak zevkti. Ama galiba artık yolun sonuna geldik. Korkak tavuk gibi kaçacak mısın? Başka cana mı koşacaksın? Ya da savaşacak mısın?
Kendinden bizi çıkar, geriye şu kalır.
Korku.
Sen.
Eski canlarınla eğlencene limon sıktım. Yoksa <laughs> eski ölümlerine mi deseydim acaba? Her birinin görgü tanığıydım. Her manasız sonun. Ama sen beni hiç fark etmedin. Çünkü çizmeli kedi ölümle maytap geçen biri, değil mi? Hadi şimdi de geçsene.
Sen ödül avcısı değilsin, yoksa sen
ölüm. Ben bunun hastasıyım. Korkunun kokusu. Ben ölümüm, aması yok. Ne oldu sana? Canların şerit gibi geçiyor ha?
Ben sana biraz kendimden bahsedeyim.
Yorgun beden,
yorgun gözler,
kalmayan hevesler,
yarım kalan hayaller,
sönük bir kıvılcım, kurutulmuş güzel duygular,
unutulmaya yüz tutmuş
bir hafıza, bir kafa ve hiç
hiç susmayan
konuşmayan bir insan.
İşte bu da benim hayatımın façaları. Bu da benim hayatımın darbeleri.
Bir derdim var artık.
Abi eskidendi, eskiden. Bir rahat bırak ya beni. Bir rahat bırak. İçeride dışarıda. Rahat bırak ya. Yok mu senin ailen abi? Yok mu senin çoluğun çocuğun ya? Bırak beni ya. Bırak ya. Rahat bırak beni ya. Rahat bırak.
Hiç anlamadılar.
Tarafı bırak Kral T L. Gel kardeşim şuraya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Akgün gel içeri bekle. Tipi alsın topunu. Al topunu içeri.
İndir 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 solunu.
Çek bas çek bas çek.